Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Tabii ben memlekette tatildeyken bazı şeylerden geri kaldık. Yani A T hem A T S için hem E T S için kış modları çıkmış. bir elli beş sürüme uygun. Bu videomuzda E T S iki kış modunu anlatacağım. Yapmanız gereken gayet basit. Yani kaynak sayfayı da biliyorsunuz zaten. Kaynak sayfa şu arkadaşlar. Şu Grimes'in e, bloğuna geliyorsunuz. Daha sonrasında şurada Frost Winter var. Bu linke tıklıyorsunuz. Bu sayfa açıldıktan sonra yeni sürümle alakalı ayrıntılı bilgilere ulaşabilirsiniz. Şunlar temel bilgiler. Bunları okumayacağım. Yeni bir şey var mı? Onlara bir bakayım ben. İşte versiyon on nokta iki bir elli beş için güncellendi demiş. Ayrıca bu kış modu promods Rus haritası derken sanırım Rus map'tan bahsediyor. Güney bölgesi ve diğerleriyle çalışır demiş. Tüm harita D L C'leriyle uyumludur demiş. Burada iki tane link var. Bir tanesi bir dolar karşılığında reklamsız ve hızlı bir şekilde indirebilirsiniz. Dilerseniz bu linki kullanabilirsiniz. Ben bu linki kullandım. Ücretsiz indirmeye tıkladım. üç nokta bir gigabaytlık bir dosya söz konusu. Bunu indiriyorsunuz. Ondan sonra dilerseniz isteğe bağlı eklentiler de mevcut. İşte araç tekerlerine buz ekler, işte kar, e, karsız yollar veyahut da yolları biraz daha kaygan hale getiren eklentiler gibi eklentiler mevcut, isteğe bağlı. E, dilerseniz eski sürümleri de indirebilirsiniz. Yani ben tabii bir elli beş için anlatıyorum ama daha eski versiyonlarında indirebilirsiniz canlar. Ama ben sadece şu linki indiriyorum, yetiyor bana. Eklentileri indirmiyorum. Tamamen tercih meselesi. Bu site üzerinden bu dosyayı indirdikten sonra şöyle bir dosya karşınıza çıkıyor. Bunu kopyalıyorsunuz. İşte bilgisayara tıklayın. Belgeler, Euro Truck Simulator iki. İlk defa yapacaksanız bu işlemi, bir mod klasörünüz yoksa kendinize bir mod klasörü oluşturmanız lazım. Mouse'un sağ tuşuyla yeni deyip klasör deyip M O D bir tane mod klasörü oluşturuyorsunuz. Ha, mod klasörünüz varsa gerek yok zaten. Mod klasörüne tıklayıp bu dosyayı bu alana yapıştırıyorsunuz. Öncesinde ben bu işlemi yaptığım için tekrar etmeyeceğim abi. Benim dosya burada bakın. <laughs> Versiyon on nokta iki. Dosyanızı klasöre attıktan sonra güzel abicim, bunda işimiz kalmadı. Açalım şimdi oyunumuzu. Nerede bu E T S lan? Oyun içerisinde de modu aktif edelim. Ve oyunumuz açıldı. Hemen modlara tıklıyorsunuz abi. Şunları pasif edelim. Aklınız karışmasın abi. Burada bakın. Bunun üzerine mouse'un sol tuşuyla tek tek sağ tarafa atıyorsunuz canlar. Değişiklikleri onayla deyip artık buradan çıkıyorsunuz. Kariyere devam et diyelim. Yükle diyelim. Yes diyelim. OK diyelim. Oyunumuz bir açılsın. Şimdi bir sür diyelim bakalım. Çekici, çekicimiz yokmuş. Nasıl yok la dayı? doksan beş milyon para var. Çekicimiz yokmuş. Alırız biz de bir çekici. Şuradan bir tanesini sür diyelim. Şunu, şunu sür diyelim. Hah.
Evet, oyunumuz açıldı. Gördüğünüz gibi şu anda her taraf bembeyaz abi. Yazın ortasında kışı getirdik. <laughs> Hemen bir kar yağdıralım. Heh. Alın size kara kış. <laughs> Kış modumuz bu şekildeydi canlar. Baksana şuna. Ne kadar tatlı. Çalıştır. Silecekleri de açalım. Ya. Gördün mü bak. Hadi gezelim biraz. Modu kurması gayet basit. Yine aklınıza takılan bir şey olursa YouTube yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz canlar. Bak bu araba, aracın da masrafı varmış. Buradan gidelim. Ay kapalıymış burası. Buradan gidelim. Şu kara öyle bir ihtiyacımız var ki İstanbul yanıyor cayır cayır. Ne güzel değil mi? Serin serin. Ay aç. Yani dediğim gibi çeşitli eklentiler var. İsteğe bağlı ama ben gerek duymuyorum. Siz isterseniz onları da indirebilirsiniz kaynak sayfadan. Kaynak sayfayı gösterdim zaten. Google'a yazdığınız zaman bulursunuz abi rahatlıkla. Evet canlar. Mod hakkında söyleyeceklerim bunlar. Far kuralı ihlali. Açarız dayı, açarız ha, kızma. Ha, TruckersMP'de çalışıyor mu mod? Sanmıyorum gençler. TruckersMP'de çalışacağını. Ha, çalışabilir de bilmiyorum. Truckersmp henüz bir elli beş için çıkmadığı için bir şey diyemiyorum. Olsaydı test ederdik ama denemek lazım gençler ama pek zannetmiyorum.
Çalışır ya da çalışmaz. Kesin bir şey diyemiyorum şimdilik test etmeden. Şuraya çekelim abi. Ah, normalde buraları çekmek yasak tabi de. Şöyle çekelim. Evet gençler, kış modumuz böyleydi. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.